Mutfağın süper kahramanına merhaba. Bugün mutfağımızda pratik ama doyurucu bir gün. Nohutlu tavuk çorbası, fırında sebzeli börek ve kakaolu toplar. Nohutlu tavuk çorbası için malzemeler: 1 su bardağı haşlanmış nohut, 1 su bardağı didiklenmiş tavuk, 1 havuç, 1 soğan, 1 yemek kaşığı un, su ve tuz. Yapılışı ise şöyle: soğan ve havucu kavurun. Tavuk, nohut ve unu ekleyip soteleyin. Su koyup kaynatın. Tuzla tatlandırın. Fırında. Sebzeli börek için malzemeler: 3 yufka, 1 kabak, 1 havuç, 1 soğan, 100 gram beyaz peynir, 2 yumurta ve 1 çay bardağı süt. Sebzeleri rendeleyip soteleyin. Peynirle karıştırın. Yufkaları süt ve yumurta karışımıyla ıslatıp iç harcı serin. Rulo yapıp fırında pişirin. Kakaolu toplar için malzemeler: 1,5 su bardağı bisküvi kırığı, 3 yemek kaşığı kakao, 2 yemek kaşığı bal ve 1 çay bardağı süt. Tüm malzemeleri karıştırıp yuvarlayın. Hindistan cevizine bulayıp buzdolabında bekletin. Videoyu beğendiysen bir like çak, yoruma uğramayı unutma, paylaşırsan mutlu olurum.